Leyl Suresi Mekke Mükerreme'de nazil olan surelerden birisidir. yirmi bir ayettir. Sure ilk bölümünde Allahu Teala üç şeye yemin ederek insanların sa'yinin, gayretinin, çalışmalarının farklı farklı olduğunu, bu farklı çalışmaların karşılığında da Allahu Teala mükafat olarak hayırda çalışanlar, hayırda gayret gösterenlere cennetin yolunu, ibadetin yolunu kolaylaştıracağını, günah ile hemhal olanlara ise Allahu Teala cehennemin yolunu kolaylaştıracağını, zor olan günah işleme yolunu kolaylaştıracağını Allahu Teala bildiriyor. Bugünkü dersimizde bu bölümü anlatacağız inşallah. Diğer derste kalan bölüm anlatılır. Estaizu billah. Vel-leyli izâ yagşâ. Geceye yemin olsun ki izâ yagşâ bürüdüğü zaman, örttüğü zaman, kapladığı zaman geceye yemin olsun ki. Ve'n-nehâri izâ tecellâ. Açıldığı zaman, tecelli ettiği zaman gündüze yemin olsun ki. وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْاُنْثَى. Erkeği ve dişiyi yaratana yemin olsun ki. İnne sa'yekum leşettâ. Sizin çalışmalarınız farklı farklıdır. Şimdi Allahu Teala'nın yemin ettiği şey kulların sailerinin, çalışmalarının, gayretlerinin farklı farklı olduğudur. İnsanlar iki kısımdır. Bir kısmı hayır yolda çalışır, bir kısmı şer yolda çalışır. Onlara anlatacak Allahu Teala. Fakat üç şeye yemin ediyor. Yeminle söylenmesi bu hadisenin çok önemli bir olay olduğunu ifade etmek için. Yani sıradan şeyleri insanlar yemin etmez. Çok önemli. Gerçekten önemli. Mutlaka herkesin bilmesi lazım olan bir konu ki Allahu Zülcelal yemin ediyor. Bir de yemin, mesela bir insan vallahi der, yemin etmiş olur ve yemin edecek konuyu söyler. Ama burada üç şeye yemin ediliyor. Hem geceye yemin ediliyor, hem gündüze yemin ediliyor, hem de gece ve gündüzün bürüdüğü insan, mahlukat, dişilik ve erkekliği olan şeylere yemin ediliyor. Allahu Teala yemin ettiği şeyler elbette ki çok değerli ve önemli olan şeylerdir. İnsan birine yemin ettirirken sıradan bir şeye yemin ettirsen kimse kabul etmez. Mesela latife olsun diye söylüyorum. Adam kaynanasını sevmiyor, kaynanam ölsün ki böyle diyor. Adam kabul eder mi öyle bir yemini? Değer verdiğin bir şey. Aslında insanın dinen çoluğunun çocuğunun için falan yemin etmesi doğru değil. Mesela adam diyor veya kadınlar çocuğumun başı için, çocuğumu kaybedeyim ki, çocuğum ölsün ki, en çok sevdiği çocuğu ya.
Öyle yemin etse herkes kabul ediyor, değil mi? Çünkü en değer verdiğin şeye yemin edersin. Değersiz şeye yemin edilmez. Demek ki önemli bir konudur. Gecenin karanlığının çökmesi veya gündüzün aydınlığının tecelli etmesi, varlıkların erkekli ve dişili olarak var olması, yaratılmış olmaları sıradan hadiseler değil. Kur'an-ı Kerim'de, bu sure-i kerimede de diğer yerlerde de hep önemli şeylere dikkatimizi çekip tefekkür etmemizi, düşünmemizi Allahu Teala bizden istiyor. Demek ki gece nasıl oluyor? Kim yapıyor? Bu geceyi Allahu Zülcelal yapıyor. Büyük bir hadisedir, sıradan bir olay değildir gecenin olması. Düşünün, bütün her taraf kapkaranlık oluyor. Apaydınlık yerler kapkaranlık oluyor. Bölgesel bir şey bile değil. Dünya bazında düşünürsen bölgeseldir de bir tarafta güneş olur, öbür taraf karanlık olur dünyanın dönmesi sebebiyle. Fakat gözün gördüğü yer her taraf kapkaranlık. Ve Allahu Teala gece yapmayla ve gündüz yapmayla hakimiyetini, kullarının üzerinde hakim olduğunu, aziz olduğunu kullarına ima ediyor, gösteriyor. Aziz olan benim. Aziz ne? Galibun ala emrihi. Ne yapmak isterse onu yapar. Yapmak istediği şeye galip olur. Kimse ona engel olamaz. Allahu Teala gece yapmak istediği zaman gece oluyor. Gündüz yapmak istediği zaman gündüz oluyor. Hiç kimse buna engel olamıyor. Kainatın hakiminin kendisi olduğunu bizlere bildirmiş oluyor. Gece bürüyor. Her tarafı bürüyor. Her tarafı kapsıyor. İşte o ana, tam iyice karanlığın çöktüğü ana yemin olsun ki gündüzün tecelli edip o büyük karanlığın ortadan kalkıp aydınlığa kavuşulduğu zaman dilimi, o da çok mühim ve önemli. Bir bakıyorsun kapkaranlık, sonra bakıyorsun apaydınlık. İşte bunlara Allahu Teala yemin ediyor. Subhanellezî halakal ezvâce kullaha mimma tunbitul ardu ve min enfusikum ve mimma la ya'lemun. Halakal ezvâce kullaha, çiftleri Allahu Teala çift çift yarattı. O Allah Subhan'dır ki Subhanellezî halakal ezvâce kullaha, her şeyi yarattığını çift yarattı. Mimma tunbitul ard, yerin bitirdiği şeylerden ve onların nefislerinden, kendilerinden ve mimma la ya'lemun, ve bilmedikleri şeylerden, yani haberinizin olmadığı şeylerden de çift çift yarattı Allahu Teala.
İşte o Allah Sübhan'dır. Biz en bariz olarak insanları, hayvanları görüyoruz değil mi? Çift olarak yaratılmış. Bitkilerin de çift olduğunu Kuran-ı Kerim bildiriyor. Ve diğer sizin bilmediğiniz şeyleri de erkekli ve dişili olarak yarattık diyor. İşte bu ayette de erkeği ve dişiyi yaratan, çiftleri yaratan, çiftleri böyle erkek ve dişi yaratmak suretiyle varlıklarını devam ettiren. Erkek dişinin için yaratılıyor, varlıkları devam etsin, soyları sürsün gitsin şeklinde o sebeple yaratılıyor. İşte onu yaratmaya burada ve mâ halakaz zekera vel unsa, erkeği ve dişiyi yaratana da manasında da olabilir ki Allahu Teala'dır. Veyahut da ve mâ halakaz zekera vel unsa, erkeği ve dişiyi yaratmaya da yemin olsun ki. Mastar manasına da gelebilir ma. İnne sa'yekum leşettâ. Şüphesiz ki sizin sayeniz insan olarak şu insanlar topluluğunun gayreti, çabası, çalışmaları farklı farklıdır. Nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her insan sabahleyin diyor, nefsini ya hayır yola satar ya şer yoluna satar. Ya kendini dine vakfeder, Allah-u Teala'nın emirleri çerçevesinde yaşar, kendini hayra adamış olur. Ya da şerre. Öbür adam da içki, kumar, zina, dini ciddiye almamak, dine karşı lakayt yaşamak iki şeklin dışına çıkamaz. Ya Allah'ın dinine bağlı olarak yaşayacaksın ya Allah'ın dinine aykırı olarak. Allahu Teala bunu şu şekilde ifade ediyor. فَأَمَّا مَنْ اَعْطَى وَاتَّقَى. O kimse ki o farklı farklı olan iki sınıf insandan bahsediyor. Her iki sınıfa da üçer tane vasıf söylüyor Allahu Teala. Birincisi e'ta, veren, ve teka, takva sahibi olan, ve saddaka bil husna, ve en güzeli de tasdik eden. Bu üç vasfı taşıyanlar fesenüyessiruhu lil yusra. Zaten kolay olan kulluğu onlara kolaylaştırırız. Aslında kulluk kolaydır. Allah'a ibadet kolaydır. Çünkü kullu mevludin yuladu alel fıtratil İslam. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğuyor. Yaratılışımız dine meyyal zaten. Günah işlemek zordur. Adam öldürmek, zina etmek, içki içmek, kumar oynamak, namaz kılmamak esas zor olan bunlardır. Günahlar zordur. Fakat Allahu Teala verenler diyor, sakınanlar ve en güzel olan kelime-i tevhidi tasdik eden veya cennet en güzeldir diyor alimler. Cenneti tasdik edenler var ya, onlara işi kolaylaştıracağız. Allahu Teala kolaylaştırdığı kullarından eylesin. O kolaylaştırmazsa ibadet, kulluk çok zor gelir insana. Bunların biraz üzerinde durmamız lazım değil mi? E'ta, veren diyor.
El yedul ulya hayrun minel yedis süfla. Yukarıdaki el aşağıdaki elden daha hayırlıdır. Veren el alan elden hayırlıdır buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Verici insan olmamız lazım. Hayır hasenat sahibi olmamız lazım. Yani illa fakire vereceksin diye bir şey yok. Müslüman cömert adam olması lazım. Cimrilikle İslamiyet, dindarlık asla bağdaşmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Hiç kimse ne isterse istesin la demedi diyor sahabe onu anlatırken. Hayır, yok, olmaz, veremem demezdi diyor. Bir sahabe diyor kelime-i tevhiddeki la ilahe illallah var ya, oradaki la'dan başka hiçbir şeye la dediğini duymadım diyor. Yok, olmaz, yapamazsınız falan hiç demezmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Veren insan olmak. Tabii burada neyi vereceğiz, ne kadar vereceğiz bunu Allahu Teala söylememiş. E'ta, veren. Niye? Herkesin vereceği şey farklı olabilir, değil mi? Kimisi ekin işiyle uğraşır. O neyi vermesi gerekiyor? Öşür vermesi gerekiyor. Öbürü ticaretle uğraşır, zekatını vermesi gerekiyor. Veyahut da adamın hiçbir şeyi yoktur. Öyle zekat verecek durumda değildir. Normal sadaka verebilir. Ama veren bir insan olması lazım. İbadetin sana kolaylaştırılmasını istiyorsan veren insan olacaksın. Çok insan namaz kılar ama vermeye geldin mi çok zorlanır. Parası çok kıymetli. Bir kuruş harcayamaz. Bir adama bir ikramda bulunamaz. Yemek yediremez, çay içiremez. Mutsuz olur. Sürekli para hesaplar. Böyle insanlar gerçek dindar olamazlar. Takva sahibi olamazlar. Hatta takvadan önce dikkat edersen فَأَمَّا مَنْ اَعْطَى وَاتَّقَى. Önce veren zikrediliyor. Müslüman münfik insan olması lazım. İnfak eden insan olması lazım. Cennet kolay değil. Hep Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde cihad edenler bi amvalihim ve enfusihim. Hep öyle bahsedilir değil mi? Mallarıyla ve canlarıyla cihad edenler. Önce malla cihad etmekten bahsediliyor. Sonra canla cihad etmekten bahsediliyor. Öyleyse Müslüman ne olacak? Veren insan olacak. Müslüman cimri insan olamaz. Müslüman tek kendi nefsini düşünen insan olamaz. Devamlı diğer Müslümanı düşünen insan olması lazım. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi.
Kendi nefsi için istediğini Müslüman kardeş için istemediği müddetçe bir insan gerçek mümin olamaz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden veren insan olmayı asla unutmayacağız. O bize zevk vermesi lazım. Vermekten tat almamız gerekiyor. Cömert olmamız gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela fakir bir insansın. Verecek bir şeyin yok. Helalinden kazanıyorsun. Hanımın helal lokma yiyor. Çoluk çocuğun helal lokma yiyor. Onların diyor boğazından her geçen her lokma sadaka sevabıdır buyuruyor. O yüzden bunu asla ve kat'a unutmayacağız. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki abid ama cimri bir insan, ibadetine düşkün falan ama cimri, öbürü abid değil, normal namazını kılabiliyor. Farz olan ibadetlerini yapıyor. Fakat cömert. Cömert cahil, cimri abidden Allah katında daha kıymetlidir buyuruyor. Cömert cahil, cimri abidden Allah katında daha kıymetlidir. Bu hadisi de unutmayalım. Yani Müslümanın yanında paranın bir önemi olmaması lazım. Devamlı paylaşımcı olması lazım Müslüman. İlmi varsa ilmini paylaşacak. Diğer insanlara öğretecek. Kuran biliyorsa Kuran'ı öğretecek. Arapça biliyorsa Arapça öğretecek mesela. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde tek tek zikretmiş. İşini yapabilene gidip yardım edeceksin. İşini yapamayanın işini yapacaksın. Mesela kuyudan diyor su çekiyorsun. Kendi kendine suyu çektin, o anda bir kardeşin geldi. Kovandaki suyu onun kovasına boşaltacaksın diyor. Kovandaki suyu onun kovasına boşaltacaksın. Bunların hepsi sadaka sevabıdır. Yükünü taşıyana yardım edeceksin. Kaldırıp omuzuna koyamayanın çuvalını kaldırıp sırtına koyup omuzuna koyacaksın. Bunların hepsi فَاَمَّا مَنْ اَعْطَى içerisine dahildir. Özet olarak anlayacağımız burada Müslüman, Müslüman kardeşine yardımcı olacak. Her hususta. El muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu. Ona zulmetmez. Müslüman Müslümana zulmeder mi? Ve la yuslimuhu. Onu derdiyle baş başa da bırakmaz. Git ne halin varsa gör demez. Men kâne fi haceti ahihi kâne Allahu fi haceti. Kim Müslüman kardeşinin ihtiyacını gidermek için çalışırsa, onu dert edinirse Allah da onun ihtiyacını giderir diyor. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ كُرْبَةً فَرَّجَ اللّٰهُ عَنْهُ بِهَا كُرْبَةً مِنْ كُرَبِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse bu dünyada Allahu Teala da kıyamet günü sıkıntılarından bir sıkıntı giderir ondan.
وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanı örterse, giydirirse Allah-u Teala da cennet libası giydirir ahirette kendisine veya dünyada da giydirebilir. Ya da ikinci bir mana وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın ayıbını setrederse, gizlerse Allah-u Teala da kıyamet günü onun günahını setreder, gizler. Müslüman sürekli diğer Müslümanlarla paylaşımcı olacak, derdini dinleyecek, derdiyle baş başa bırakmayacak, yardımcı olacak. Her hususta yardımcı olacak. Her hususta iyilik yapacak, verici insan olacak, yük taşıyan insan olacak. İnsanlara yük olan değil de yükü sırtlanan insan olacak. Birinci şart bu, ibadetin kolaylaştırılması için. Demek ki parası çok kıymetli olan kişiye kulluk kolaylaştırılmıyor. Vetteka, takva sahibi olacak. Takva sakınan demek, çekinen demek, korkan demek, Allah'tan korkacak, cehenneme düşmekten korkacak, Allah'ın gazabından korkacak, herkes derecesine göre bir şeyden korkacak. Kimisi de Allah'ın rızasını kaybetmekten korkacak. Ama herkesin kulluk derecesi var. En azından cehenneme düşmekten korkacak, sakınacak. Ben şu işi yaparsam cehennemlik olurum diye Allah-u Teala'nın yasakladığı işten kaçınacak. Ama Allah'ın Celle Celaluhu katında salih, kıymetli insanlar cehenneme düşmeyeyim diye değil de Allah'ın rızasını kaybetmekten korkarlar. Allah'ın sevmediği kul olurum, Allah'ın hoşlanmadığı bir iş yaparım da Allah-u Teala'yı rızasını kaybederim korkusuyla hareket ederler. Sonuçta yaptığımız kulluk işidir. Hani adamlar diyor ya, sonuçta ticaret yapıyoruz. Aslında herkes tüccardır. Bütün kullar tüccardır. Sermayemiz ömrümüzdür. Bu ömrü en hayırlı işlerle bitirmeye çalışacağız. Ticarette en karı olan hangi işse onu yapmaya çalışacağız. Vattaka, işte takvalı olacak. Kulluk işinde dikkatli olacak. Günahlara dikkat edecek. Günahları mayınlı bir tarladaki mayın gibi görecek. Mayına basmamak için nasıl çaba gayret gösterirsiniz? Veya dikenli bir yolda giderken dikene basmamak için ne kadar çaba gayret gösterirseniz, kulluk yaparken de günahlara düşmemek için o şekilde çaba gayret göstereceğiz. Ve saddaka bil husna, en güzel olan kelime-i şehadeti de tasdik edeceğiz. Gönülden la ilahe illallah diyeceğiz. Allahu Teala'dan başka mabudu bihak yoktur. O bizim Rabbimizdir. Biz onun kuluyuz. Biz köleyiz, o bizim efendimizdir. O amirdir. O hakimdir. O her şeye muktedir olandır.
Ne isterse onu yapandır. O istemezse hiçbir şey olmaz. Bu şekilde Allahu Teala'ya gönülden bağlanacağız. Allah'ın sevgisi en fazla şekilde gönüllerimizde sirayet etmiş olacak. Allah korkusu en fazla olacak ve Allahu Teala'dan başka kimsede güç kuvvet olmadığını, kimsenin kimseye fayda ve zarar veremeyeceğini gönülden tasdik etmek. İşte vasaddaka bil husna bu. Böyle olursa fesenuyessiruhu lil yusra. Biz onu en kolay olan şeye muvaffak kılacağız. Müyesser kılacağız. En kolay olan ibadettir, kulluktur, cennettir. Cennetin yolu en kolaydır. Evet, bir de en zora müyesser olanlar vardır. Cehennem yoluna müyesser olanlar, o yol onlara kolaylaştırılmış kişiler vardır. Onlar da Allahu Teala amelleriniz farklı farklıdır dedi ya, birinciler bunlar. Neydi? Verenler, korkanlar ve hakikati, gerçeği, en güzeli kelime-i tevhidi, la ilahe illallah sözünü tasdik edenler. Bir de bunların tam zıttı var. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ. O kimse ki behil oldu. Behil ne demek? Cimri. Parası çok kıymetli. Harcamayı hiç sevmez, mutsuz olur. Kendi nefsine, çoluk çocuğuna, ailesine, topluma, arkadaşlarına, Müslüman kardeşlerine asla bir kuruş harcayamayanlar. Behil insanlar, cimriler. Allah-u Teala'nın en sevmediği huydan birisi. Tasavvuf kitaplarında zaman zaman söylüyoruz ya, veliliğin birinci şartı cömertlikmiş. Cömert olmayan kişi Allah'ın dostu olamaz diyor. Vestagna, cimriliği öğrendik değil mi? Cimri olmayacağız. Cömert olacağız. Vestagna, kendisini müstahni hissedenler. Öyle kabul ederim. Benim kime ihtiyacım var? Ben zengin adamım. Herkes bana muhtaç. Benim hiçbirinize ihtiyacım yoktur falan. Bunu bazıları o kadar ilerletiyor. Allahu Teala'ya da ihtiyacı yok. Peygambere de ihtiyacı yok. Kitaba da ihtiyacı yok. Kulluğa, namaza, niyaza bir ihtiyacı yok. Adam keyif yaşıyor. Allahümme ihfazna. Ve kezzebe bil husna, kelime-i tevhidi de yalanlıyor. Kelime-i tevhidi yalanlıyor. Kendini müstahni zannediyor. Kimseye ihtiyacım yoktur diyor ve cimrilik yapıyor. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Zor olan günah yoluna ya da cehennem yoluna onu sevk ederiz. O yolu ona kolaylaştırırız diyor Allah-u Teala. Cehennem yolu ona kolay gelir. Günaha gitmek ona basit gelir. Ama Üst bölümde bahsedilenlere de kulluk kolay gelir. Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretleri ibadeti kendilerine kolaylaştırdığı kullarından eylesin cümlemizi. Günahı, cehennemin yolunu kolaylaştırdığı kullarından eylemesin. Kendisinin verdiğini kendi yolunda harcayan takva sahibi ve kelime-i tevhidi hakikaten gönlünde tasdik edenlerden eylesin. Tekzip edenlerden etmesin. Kendini müstahni görenler, kimseye ihtiyacı olmayan olarak görenlerden, bahil cimri kişilerden eylemesin. Lillahi Teala Fatiha.